Şanlıurfa'ya adım attığın anda seni ilk karşılayan şey sessizlik değildir. Tarihin ağırlığıdır. Binlerce yıl önce aynı taşların arasında dolaşmış insanların nefesinin hala dolaştığını hissedersin. Bu şehir sadece gezilecek yerlerden ibaret değildir. Kendine özgü bir karakteri, insanın içine işleyen bir ritmi ve görünmeyen bir hafızası vardır. Urfa'nın taş sokakları yüzlerce yıllık hikayeler taşır. Bugün modern bir şehre dönüşmüş gibi görünse de her köşede eski Urfa hala yaşar. Bazı evlerin giriş kapıları nesiller boyunca aynı aile tarafından korunmuş motifler taşır. Bunların ne anlam ifade ettiği tam olarak bilinmez, kimi tarihi araştırmacılar aile mühürü, kimileri ise eski bir koruma işareti olduğunu söyler. Şehrin sabahı ayrı bir güzelliktir. Dışarı çıktığında her sabah aynı yerde çayını içen esnafı, taş banklarda bir araya gelen yaşlıları görürsün. Burası turistik bir rota olmaktan çok uzaktır. Ama Urfa'nın nabzı burada atar. Sokakta yürürken biri selam verir, bir diğeri gülümser. Şanlıurfa'nın insan sıcaklığı, şehrin tarihinden bile daha güçlü bir iz bırakır insanda. Yemekleri ise başlı başına bir dünya. Urfa denince herkes kebabı bilir ama gerçek Urfa lezzetleri ara sokaklarda saklıdır. Bazı çiğ köfte ustalarının reçeteleri internette bulunmaz, aile içinde sır gibi saklanır. Kazan kebabının yapıldığı yerler turistlerin bilmediği küçük işletmelerdir. Şıllık tatlısının hikayesi ise çoğu kişinin sandığından daha eskidir. Göçebe dönemlerden kalan bir tarif olduğu söylenir. Urfa'nın bilinmeyen bir başka yönü de şehir manzaralarıdır. Herkes Balıklıgöl'ü, Harran evlerini, Göbekli Tepe'yi görür. Ama şehrin gençleri tarafından sessiz teras olarak bilinen bir nokta vardır. Haritalarda işaretli değildir, turistlerin yolu düşmez. Güneş batarken rüzgarın sesinin bile değiştiği söylenir. Bazıları burada bulunan eski duvar taşlarındaki çiziklerin geçmişten kalan izler olduğuna inanır. Eski Urfa evleri arasında dolaşırken kapıları hiç açılmayan köşelerle de karşılaşırsın. Bu kapıların arkasında kimin yaşadığı, hangi aileye ait oldukları bilinmez. Sadece kapının üzerindeki motiflerden bir dönem bölgenin güçlü ailelerinden biri olduğu anlaşılır. Bu kapılar yıllardır kapalıdır ama şehrin belleğinde hala canlıdır. Urfa'nın en etkileyici yanlarından biri insanlarla kurduğu bağdır. Bir esnafın "gel bir çay iç" demesi sıradan değildir. Bir pide ustasının tezgahının başında gün boyu aynı ritmi tekrar etmesi şehrin adımlarını duyurur. Burası bir şehirden çok yaşayan bir hikayedir.
Ve gün bittiğinde Urfa seni hiç bırakmamış gibi hissedersin. Taş sokaklar, sessiz teras, eski kapılar, saklı lezzetler, hepsi Urfa'nın farklı bir yüzünü anlatır. Şanlıurfa sadece gezilecek bir yer değil, insanın içine işleyen bir hatıradır. Her köşesinde geçmişle bugün yan yana durur. Ve bu şehir her bakışta sana yeni bir hikaye fısıldar. Ve bir sonraki şehrin gizemini ilk sen keşfetmek istersen abone ol.